Merhabalar herkese. Bugün Bistoria Gıda ile Ankara'da bir e, duysal analiz eğitimindeydik. E, yine çok güzel veriler, çok güzel sorularla karşılaştık. E, bugünkü eğitimde e, bana gelen e, en farklı soru şuydu. E, duyusal analiz yaparken e, her bir e, bunun bir sırası var mı? Yani önce bakmalıyım, görmeliyim, sonra koklamalıyım, sonra tadına bakmalıyım diye bir sıralama var mıdır diye bir soru geldi. E, ben de böyle bir sıralama olmadığını söyledim. E, çünkü duyusal analizde e, tüm duyularımızı istediğimiz sırayla kullanabil-, kullanabilmemiz için herhangi bir engel yok. E, ama şarap tadımcıları ve şarap tadımlarında genellikle bu, e, bu sıralamaya göre e, yapılıyor gerçekten. Önce rengine bakılıyor, sonra koklanıyor, sonra ağzımızın içinde çalkalayıp yutuluyor. Bu şekilde yapılıyor. E, ama genel olarak e, gıda duyusal analizlerinde böyle bir sıralama yapmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz sırayla ürünün duysal olarak incelemesini yapabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.